Mıra Öznel Şeyler. Gerçek kulağınıza ne fısıldar, bilir misiniz? Şimdi, her şeyin bilgisine sahip olduğunuzu iddia eden siz, hangi bilginin sizi gerçekten uzaklaştırdığını görebiliyor olmalıydınız. Gerçek, gölgelerden çıkıp elinizi tuttuğunda kulağınıza ne fısıldar, bilir misiniz? Nereden bileceksiniz ki? Gerçeğin sayısız parçası ve hem kendiliğinden hem de beşeri müdahaleler nedeniyle sırların ve algoritmaların arkasına saklanmış sonsuz yüzü var. Ama bilirsiniz, gerçek size fısıldadığında onu duyarsınız, çünkü onu duyacak kadar yakınlaşmış ve bilmeyi hak ettiğinizi kanıtlamışsınızdır. Gerçek bize hep aldatıldığımızı fısıldar, işte bu biz hak ettiğimizde elde ettiğimiz tek ödüldür. Peki biz bu ödülü hiç hak ediyor muyuz? Her birimiz için geçerli olan bir soru bu. Okuduğumuz, algıladığımız, yorumladığımız ve çözdüğümüz problemlerin bize ikram ettiği şeydir bu ödül. Gerçek bize o ana dek aldandığımızı işte o zaman fısıldar, emeklerimizin karşılığını bize cömertçe söyler. Peki hangi insanlar psikolojinin, psikanalizin ve psikiyatrinin başlangıcından bu yana bütün insanları aldattığını gerçeğin fısıltılarından öğrenebildi? Hangi dinden olursanız olun büyük çoğunluğunuz psikolojinin, psikanalizin ve psikiyatrinin kurucuları olan materyalist ya da Marksist ya da genel olarak satanistlerin kurdukları inanç ağının bir parçası olarak aldatıldığınızı öğrenemediniz, çünkü gerçeğin size fısıldayacağı bir sorgulama anınız olmadı. Kuşku duymadınız, itaat ettiniz ve dokunulmaz ruhunuzu onların kirli ellerine teslim etmekte tereddüt etmediniz. Oysa onlar Antik Mısır'dan, Çin'den, Hint'ten, Pers'ten, Yunan'dan, Roma'dan devşirerek getirdikleri ve önünüze koydukları materyalist ya da mistik felsefeyi son yüz elli yılda karma bir şekle sokarak ruhunuzun olmadığını iddia ediyorlardı ve sizinle alay ederek olmadığını iddia ettikleri ruhunuz, psike, üzerinden bilim adını verdikleri bir yapı kütüphane ürettiler. Adına psikoloji, psikanaliz ve psikiyatri dediler, amaçları ruhunuzu ve bedeninizi bir nesneye çevirmek ve sizi köleleştirmekti. Hiç araştırdınız mı? Lutheran bir papazın oğlu olan ve psikolog sıfatını ilk kez kullanan Marksist Alman Profesör Wilhelm Wundt, insanın ruhunun, eğer gerçekten varsa, önemsiz olduğunu, çünkü insanın yalnızca fiziksel olarak gözlemlenebilir olgular açısından anlaşılabileceğini ileri sürdü. İnsanın ruhsal doğasını aramanın, psişe olmadığı için zaman kaybı olduğunu düşündü. Böylece psikoloji, ruhu reddeden ruhun incelenmesi haline geldi, üniversitelerde yaygınlaştı ve psikologlar günah çıkarılan papazlar ve rahipler olarak insanlığın karşısında kurtarıcı olarak yeniden konumlandılar.
Yahudi bir ateist olan ve Tanrı'yı baskın bir baba figürüne duyulan çocukça ihtiyaçtan kaynaklanan bir fantezi olarak gören ve dinin erken medeniyetin gelişmesinde insanın şiddet dürtülerini dizginlemeye yardımcı olmak için bir gereklilik olduğunu ve şimdi bilim ve akıl lehine bir kenara atılabileceğini iddia ederek yalanlarına sizi inandıran Sigmund Freud, tüm dürtülerin bastırılmış ve kontrol edilemeyen cinsel arzularından kaynaklandığını savunarak bu modern insan kavramını psikanalizle daha da güçlendirdi. Bu tür dürtüler daha sonra ilkel ve içgüdüsel olarak analiz edildi. Bu dürtüler bir hayvanı harekete geçirenlerden çok da farklı değildi. Sovyet Rusya'da, Sovyet öncesi Rusya'da papazlık eğitimi alan veteriner Ivan Petrovich Pavlov, diktatör Stalin'e, insanın devlete daha iyi hizmet etmesi için nasıl kontrol edilebileceğini keşfetmesi için deneyler yaptırdı. Köpeklerin emirle köleleştirilebildiği gibi insanların da köleleştirilebileceğini düşündü. İnsan artık akılsız bir hayvan seviyesine indirilmişti ve böylece psikiyatri, zalim hükümetler için bir araç olarak doğmuştu. İnsanın sadece bir bedenden ibaret olduğuna inanan psikoloji ve psikiyatri, ruhun var olmadığı, sadece fiziksel bir beynin, doku ve sinir hücrelerinin bir araya gelmesinden oluşan bir yapının var olduğu düşüncesini ortaya atmıştı. Ve insan artık bir ruha sahip olmadığından, her türlü barbarca tedavi ile daha da aşağılanabilirdi. Aslında, modern psikiyatristlerin hayal ettiği ilkel yöntemler dizisi, hipnotik ilaçlar, lobotomiler, elektrik şoku ve uyuşturulmuş ve komadayken beyne cıvatalar monte etmeyi içeriyordu. Bunların her biri insanı bitkisel bir forma sokuyordu. Psikolog materyalizme, yani her şeyin saf madde olduğu ilkesine inanıyordu. Umutlar, hayaller, aşk, ilham gibi şeylerin hepsi sadece beyindeki kimyasal reaksiyonlardı. Bu teoriden yola çıkarak, bedenin ruhtan daha yüceltildiği ve maddi varlıkların kişinin ruhsal huzurundan daha önemli olduğu bir toplum üretmeye çalışıyorlardı. Şimdi, her şeyin bilgisine sahip olduğunuzu iddia eden siz, hangi bilginin sizi gerçekten uzaklaştırdığını görebiliyor olmalıydınız. Peki görebiliyor musunuz? Bir ruhunuzun olmadığını iddia edenler, ruhunuzun olduğunu çok biliyorlardı, sizi aldattılar, olmadığını iddia ettikleri ruhunuza bedeniniz ve beyniniz üzerinden tecavüz ettiler. Bugün milyarlarca insan bu tecavüz sonucu doğmuş milyarlarca gayri meşru ruha sahip, fark edebiliyor musunuz?
Gerçek, gölgelerden çıkıp elinizi tutarak kulağınıza ne fısıldıyor, duyabiliyor musunuz? yüz elli yıllık satanist aldanış sona erecek mi artık? Çocuklarınıza ait saf ruhları koruyabilecek misiniz? Gerçeğin hak ettiğiniz için size verdiği ödülü çocuklarınıza hediye etmek istemez misiniz? Okuduğumuz, algıladığımız, yorumladığımız ve çözdüğümüz problemlerin bize ikram ettiği şeydir bu ödül. Gerçek bize şu ana dek aldandığımızı işte şimdi fısıldıyor, emeklerimizin karşılığını bize cömertçe söylüyor. Siz inanmak istemeseniz de. Karanlıksa sonsuz ışıktan bir ark salınır ötelerden, aydınlıksa karanlık. Seçkin Deniz. Mıra Öznel Şeyler devam edecek.